Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca gece saatlerinde yaptığı paylaşımda illere göre haftalık vaka sayısı yüz bin kişide olaraktan haritayı paylaştı. on beş yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir tarihler arasında seksen bir ilin verilerine bakıldığı zaman gene Karadeniz bölgesi maalesef ciddi derecede artışların devam ettiği görüldü. Doğuda gene düşüşler devam etti. Hakkari birinci sırada üç nokta yirmi bir ile, ikinci Şırnak üç nokta doksan bir ile, arkasından Batman, Muş, Iğdır gibi illerimiz geldi. İnşallah bu bölgedeki illerdeki düşüş diğer illerimize de yansır diye ummaktayız. Özellikle Ege bölgesinde dikkat çeken Uşak, Manisa gibi illerde düşüş yazanır, yaşanırken maalesef Kütahya, Balıkesir, Eskişehir gibi, Bolu gibi illerde artışların olduğu görüldü. Genel olarak bakıldığı zaman İstanbul'da da artış oldu. Kocaeli, Yalova, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli gibi illerde de geçen haftaya göre artışların olduğu oranlara bakıldığı zaman gözlendi. Dikkat çeken artış ise Konya oldu. Konya yüz bir nokta doksan beş oranıyla en fazla çıkış yaşayan illerin bir tanesi. Osmaniye'de bu şekilde aynı. Gümüşhane'de artış göstermeye devam etmekte. Hatay, Mersin, Karaman zaten kötü gidiyordu. Mersin de buna eklendi. Antalya'da aynı şekilde artmaya devam ediyor. Akdeniz bölgesinde Burdur, Isparta'da kısmi düşüş olsa da aynı oranda devam etmekte. Genel olaraktan haritaya bakıldığı zaman normalleşme için ciddi derecede düşüşler olduğunu söylememiz mümkün gözükmüyor. seksen bir ile bakıldığı zaman genelde özellikle hala da artış, artışın olduğu zaten vaka sayılarından da belli etmekte maalesef. Doktor Fahrettin Koca normalleşmek istiyorsak bu seksen bir ili genel olaraktan ele aldığımızda kurallara uymalıyız, tedbirlere uymalıyız açıklamasını tekrardan yenilemiş durumda. İnşallah Doğu illerimizdeki düşüşler Batı'ya da, Anadolu'ya da, Karadeniz bölgesine de, Akdeniz bölgesine de yansır diye ummaktayız. Çünkü diğer uzmanların yaptığı açıklamalar, özellikle bazı bilim kurulu üyelerinin yaptığı açıklamalar şu anda genel olarak bakıldığında Türkiye'de normalleşme için yeterli olmayacağı yönünde. Buradan da en çok artış gösteren illerimizin başında da Tokat geldiğinde ifade etmekte yarar var. Tekrardan haritada görülmüş üzere. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.